Merhaba arkadaşlar. Resim seven bir sürü arkadaş vardı. Ya da yoktur. Ben bilmiyorum ama resim seven arkadaşlar için ayıcık çizeceğim. Başlıyoruz. Bunu yap. Evet. Başlayalım. Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu zor gelirse size üstünden beni, beni izleyerek yapabilirsiniz. Bakarak bir kağıt alıp yani. O zaman belki de daha kolay gelir. Beni izleyerek yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Aa, bu arada ressam seven arka, sem, sevmeyen arkadaşlar. Siz bunları seviyorsunuz, yapabilirsiniz beni izleyen gibi. Beni izleyebilirsiniz yani. Onu söyleyeyim yani. Şimdi siz bunu boyayabilirsiniz. Yani biz bu tahtada yapıyoruz. Kağıtta çizmem görünmez. O yüzden öyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. O yüzden ve bit, bitti. Yorumlama, abone olun ve beni izlemeyi unutmayınız. Bye bye.